Hadi bakalım hadi. Ne geliyor?
Allah güzel bir şey geliyor abla.
Hadi bakalım. Akşama yemecikler.
Yeni stil yaptım bunu. İlk defa yaptım bu stili. Böyle biraz yorulsun bakın. Geliyor mu ucu? Görebiliyor musun ucu? Babasana nasıl çekiyor şerefsiz.
Büyük o zaman bayağı.
Demek ki kaça, şey de böyleydi.
Öyle mi?
Kancayı kırmış şerefsiz. Sen kanca kırmış, kanca kırsan.
Kanca da gitti.
Önceki şeyde kanca kırıldı ya.
Öyle mi? Ha.
Tamam,
Dur bakalım.
dur abi yoruldun iyice, bırak öyle çekme.
Da.
Koparır yoksa ağzını ne yırtar.
Ay.
Şuna bak anasını satayım.
Misinadan biz tutsak çeksek.
Olmaz abla. Elini keser. Şerefsiz kayanın dibine kaçıyor hemen ya.
Uzakta mı gireyim mi?
Bırak abi bırak.
Kapımdan acele.
Gel, şerefsiz.